Merhaba ilahlara kurban edilecek olan zavallı insancıklar, Türkiye'nin dertli homo sapiensleri ve Kromagnonları. Föş'ün dergahına hoş geldiniz. Nerede kalmıştık sorusuna cevap verelim. Dış açıkta kalmıştık. Seçimlerden sonra ekonomi turumuza devam ediyoruz. Siyasetle ilgili video çekmediğim için çok memnunum. Dış açık gerçekten çok büyük bir problem haline geldi. Şahsen seçimden sonra beklemiyordum. Yani cari açık her zaman bir problem olacak Türkiye için. Bir dakika, şu arkada hava soğutmayı buradan gürültü geliyor. Ses zaten yeterince kötü, alay edeceksiniz. Onun için şimdi bari düzeltelim. Ancak yaz aylarında konunun gündemden çıkmasını bekliyorduk. Yaz aylarında iyi bir turizm sezonu geçirecektik ee, ve ithalat da mevsimsel olarak düşeceği için aylık cari fazladır. Kış ayları için bir sorun da o zamana kadar da Mehmet Şimşek, Gaye Erkan ve aslında ikili değil üçlü demek lazım. Sayın Cevdet Yılmaz da o takımın başında ve gayet faydalı işler yapıyor. Üçlünün bu sorunla ilgili gerekli tedbirler alacağını düşünüyorum. Yanılmışım. Dış açık şu anda Türkiye'nin en acil e, problemi haline geldi. Bu dış açıkla, cari açık ama ben dış açık diyorum. Herkesin anlaması daha kolay olur diye. E, Kasım Aralık aylarına girersek Türkiye yeni bir döviz şoku veya kriziyle karşı karşıya kalabilir. Konuyu baştan alalım. Ekonominin üç tane büyük sorunu var. Bir, enflasyon. Hepiniz her gün yaşıyorsunuz. Çok fazla bahsetmeye gerek yok. İkincisi dev bütçe açıkları. <laughs> Bunların da sizin üzerinizden kapatıldığını böyle makattan girerek böbrek ameliyatıyla hepinizin cebinden e, organ nakli vasıtasıyla para çalındığını gördünüz. Tabii dış açık daha fazla, daha az göze batıyor. Genelde döviz ilişkisi üzerinden göze batıyor. İşte döviz yükseliyor, döviz niye yükseliyor? Aslında dövizin yükselmesinin birçok nedeni olabilir ama bu kez dış açık baskılarıyla yükseliyor. Ve Türkiye'nin dış açığını kapatacak iki yolu var. Bir, dışarıdan para getirmek. İkincisi, sizin yurt içinde döviz servetiniz, birikiminiz vardır. Bunları yurt dışına naklederek dış açıklarınızı kapatırsınız. Dış açığın nedeni ekonominin çok hızlı büyümesidir. Türkiye'nin maalesef e, yeterli miktarda döviz kaynağı yok. Tabii gerek şirketlerin gerek vatandaşlarımız bankalarda dev döviz birikimleri var ama bunlar sonuçta hepsi Merkez Bankası'na gidiyor. Merkez Bankası da onları kaçırdı, sattı, savurdu, ne yaparsa yaptı. Şu anda net rezervi, yani ona ait olan döviz iki eksi dolar civarında bankalardan, yani bizden aldığı borçla ayakta duruyor. Ee, ekonomide de üretim tarafında soğuma var ama tüketim tarafında henüz bunu göremedik. Aktivite oldukça hızlı gidiyor. Ekonomiyi soğutmak için para politikasını kullanamıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda belli sınırları var. Bahsettiğim ekonomi yönetimi üçlüsü, kaptan heyeti bu sınırların içinde oynamak zorundalar. Orada da faizler çok yükseltilemiyor. Halbuki enflasyonun yüzde altmışlara giderken ki bu T C M B'nin resmi projeksiyonu, biz özel sektör ekonomistleri daha çok yetmişin mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Bunu engelleyecek Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabine toplantısından sonra vade tek haneye inmesini sağlayacak olan faiz oranı yüzde yetmişin altında değildir. Öyle bir şey olmuş. Ekonomi kredi kanalı vasıtasıyla soğutuyor. Yani şirketseniz artık kredi alamıyorsunuz. Herhangi bir faizden alamıyorsunuz. Tüketiciyseniz her gün kredi faizleri yükseliyor. Ama yine de enflasyonla karşılaştığında, negatif kaldığında tüketim kredileri patlamaya devam ediyor. Ama onun da sonunun geleceğini düşünüyorum. Ancak kredi kanalıyla ekonomiyi yavaşlatmak çok kolay değil, çok basit değil.
Ve çok daha zaman alabilir. Bizim ise zamanımız yok. Durum şöyle, özür dilerim rakamlarına. Haziran'da bayram vardı. O yüzden dış ticaret açığın Haziran-Temmuz ortalaması olarak hesaplıyorum. on iki, on yedi, on sekiz milyar dolar civarında. Yani aylık dış ticaret açığımız dokuz milyar. Türkiye'de harikulade olmaz bir turizm sezonu geçirse dahi yaz aylarında sekiz milyardan fazla döviz gelir üretemiyor. Ben yaz aylarında aylık olarak cari fazla üreteceğiz diye hesaplarken şimdi yaz ayları cari açık üreteceğimiz ortaya çıktı. Bu korkunç bir şey. Çünkü Ekim'de turist gelirleri, Ekim sonunda turist gelirleri azalacak ama eğer siz ekonomide çok sert bir frene basmazsanız ithalat talebi vasıtasıyla o aylık dokuz milyar dolar dış açık devam edecek. Siz bunu nasıl finanse edeceksiniz? Dışarıdan sıcak para gelmiyor. Körfez'den gelen geldi. Onun da net bugüne indirgenmiş değeri on buçuk milyar dolardır. Yani bir buçuk aylık dış açığınızı karşılar. Merkezin rezervleri yok. Yeterli rezervleri. Yani harcanabilecek, hani dış açığı karşılamakta veyahut da Türk lirasına olası bir saldırı olduğunda buna engel olmak için kullanabileceği kaynakların kırk milyar dolar veya altında olduğunu tahmin ediyorum. Diğer rakamları bir kenara bırakmanın hiçbir anlamı yok. O da yani ayda dokuz milyar dolar dış açığınız varsa üç ay yetersiz en fazla. Bunlar çok yetersiz rakamlar. Bir de şimdi size ticaret boyutunu anlattım. Yerlilerin birikim tercihleri var. Yani hepimiz birikimlerimizi döviz T L, işte borsa, mevduat veyahut da finansal yatırım, konut alma, araba alma şeklinde reel sektörle finansal yatırım arasında değerlendiriyoruz. Genelde yaz aylarında e, Türk lirası varlıklarının daha cazip olduğunu görüyoruz. Borsada bunu görüyoruz Ekim ama mevduat cephesinde öyle değil. Yani büyük birikimciler hemen herkesin artık Türk lirası mevduat yapmak istemediğini görüyoruz. Ya K K M yapıyorlar ki bu aslında döviz mevduatı. Döviz olarak ödeneceği taahhüt edilmiştir. Ya da döviz alıyorlar. Bunu nereden alırsanız <clears throat> çeşitli kaynaklardan gelen, piyasanın içinde olan kaynaklardan gelen raporlar Merkez Bankası'nın bazen piyasaya normalin üstünde müdahale ettiğini, yani piyasada dengeyi sağlamak için döviz sattığını söylüyor bize. Zaten eğer yerliler dövizde alıcı değil satıcı olsalardı Merkez Bankası rezervlerinin artması gerekir. Seçimlerden sonra bir süre art-, artık artmıyor. Peki böyle gidersek, yani ek tedbir alınmazsa veyahut da ekonomi kendiliğinden yavaşlamazsa kış aylarında ne olur? Bir, yine yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki vakası olur. Yani bir gecede veyahut da bir hafta içinde döviz dolar T L kuru iki misline çıkar. Ondan sonra arkasından akıl almaz bir enflasyon dalgası gelir. Ekonomiyi süpürür gider. İkincisi, bankalar, bazı küçük bankalar veyahut da bazı mali durumu zayıf şirketler vadesi gelen dış borçlarını ödeyemezler. Dış ticaret finansmanı bulmakta zorlanırız çünkü herkes sizin döviz rezervinizin bittiğini biliyor. En kötüsü de hükümet temerrüte düşer, dış borçlarını ödeyemez hale gelir. Bunların olacağını sanmıyorum ama e, daha pratik olanı yine tüm sermaye kontrollerine deneriz. Yani e, bankadaki döviz mevduatınız dondurulur. El konulmaz, hiçbir şekilde el konulmaz ama zorla T L'ye çevrilir. Veyahut da derler ki bir süre bunu alamayacaksınız. Şirketlerin döviz mevduatının büyük kısmına zaten el koydu devlet. Yani K K M'de duruyor ama şirketler onu geri alamazlar. Açıkçası çok e, Kötü sorunlar bunlar ya da en kötüsü yani vatandaş der ki ya kardeşim bu biz bankalara döviz rezervine şey döviz birikimlerimize emanet ettik ama o para bankalarda değil, Merkez Bankası'nda. Merkez Bankası'nda para kalmadı. Dövizimizi geri alamayacağız. Biz en iyisi gidip bankada ne varsa toparlayalım. Buna da bankalara saldırı diyoruz. Onun sonu hiç bankada o saldırıya dayanamaz. Bunu Rahip Brunson döneminde gördük yani. Üçüncü günün sonunda bankalar kepenk kapatma aşamasına geldi. İsviçre'den uçaklarla nakit döviz getirildi ve sonunda Erdoğan teslim olup Rahip Brunson'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne emanet etti. Böyle bir gelecek bekliyor. Bundan kaçınabilir miyiz? Evet, kaçınabiliriz. Birincisi ve en makulü şu anda istiklenen, şu anda izlenen istikrar programı değil ama aslında bu kemer sıkma ve acı ilaç olduğunu hepimiz biliyoruz. Programın daha da katılaştırılması. Özellikle e, Merkez Bankası faizlerinin bizim sene sonu beklentimiz olan yirmi beşe değil otuz beş kırk elliye, yani en azından elliye çekilmesi lazım. Sayın Mehmet Şimşek J P Morgan'ın düzenlediği toplantıda yabancı yatırımcılarla görüştü. Orada basına yansıyan haberlere göre Sayın Erdoğan'ın bu istikrar programının yüzde yüz arkasında olduğunu ve parasal sıkılaştırma, yani faiz artırımlarının devam edeceğini söylemiş. Peki inşallah ne zaman görürüz bunun doğru olup olmadığını? Ağustos sonunda yirmi dört Ağustos'ta galiba, tam tarihinden emin değilim. Yine Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanacak. Yani faiz arttırımının beş yüz baz puana varması lazım ve daha fazlasının vaat edilmesi lazım. Bu yapılırsa faiz bir günde elliye çıkacak değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, yatırımcılarda bir güven oluşur ve Türkiye'ye daha fazla sıcak para gelmeye başlar. İkincisi, bu krediler tamamen kurtulacak. Yani kredi musluğu tamamen kapatılacak. Ee, Kredi faizleri öyle bir seviyeye çekilecek ki çok zengin olmayan tüketici erişemeyecek ve vadesi gelenleri de ödemeye başlayarak tüketimini azaltacak. Şirketlerden KOBİ'ler veyahut da ihracat olmayanlar krediye erişemeyecek. Onlar da istihdam ve üretimi azaltacaklar. Bu da ekonominin soğutulması anlamına gelecek. Üçüncü bir yol daha var. Yine Putin'le oturup konuşacağız. Kışın petrolü yalnız doğalgaz değil, petrol de bize vadeli versin. Vadeli çek veya senet karşılığı versin. Sonra da yeniden Körfez'e gidilecek Mehmet Şimşek ve Garyan. Diyecekler ki seçimlerden önce yaptığınız gibi T C M B'ye bir miktar daha mevduat yapın. Yani borç verin açıkçası. Biz de kışı atlatalım. Bu arada hep Körfez ülkeleri diyor. Bence aslında Azerbaycan, Sayın Aliyev de çok yüksek miktarda yardım ediyor Türkiye'ye Merkez Bankası vasıtasıyla, ama rakamlar biraz flu tutulmuş. Bu yüzden net olarak göremiyoruz katkısını. Çünkü Körfez ülkeleri Türkiye'de gerçekten ilgililer. Yani Türkiye'yi stratejik bir ekonomik destinasyon olarak görüyorlar ve yatırım yapmak istiyorlar. Onlar da yani böyle durumlarda daha önce Mısır'da, Pakistan'dan da yardım çağrısı aldılar. Dediler ki ederiz ama önce siz bir I M F ile anlaşın. Yani standby yapın. Aradaki farkı biz kapatırız. E, dolayısıyla oradan da çok fazla bir hayır yok. Putin'in valla bir yani Türkiye Ukrayna ile Rusya arasında çok ince bir denge kuruyor. Bu siyasi anlamda başarılı ama şimdi bir yıl daha bizim cebimize para koymaya ikna edecek kadar Başarılı mı? Bunu zannetmiyorum. Ayrıca Rusya'nın kaynakları da sonsuz değil. Savaş çok pahalı. Şimdi artık altyapısı, tankerleri, donanması bombalanmaya başladı. E, o da istese de ülkeye çok fazla borç vermekte zorlanabilir. Dolayısıyla şu anda durum çok sıkıntılı gözüküyor. Yani ben olsam ne yaparım? Şu anda hiçbir şey yapmam. Ekim'e kadar vaktimiz var. Baktım ki Ekim geldi. Faizler hala, politika faizleri yirminin altında. Mevduat faizleri elliye altmışa çıkmamış. Ekonomide de belli bir soğuma yok. E, o zaman tabii dövize geçer. Hatta birikimlerimin bir kısmını e, bankalardan çekip evimde veyahut da kasamda bulundurmayı tercih ederim. Sevgili arkadaşlar, yani ben Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan üçlüsünü sonuna kadar destekliyorum. Eğer onlara bırakılırsa ekonominin çok kısa zamanda doğru yola çıkacağını düşünüyorum. Sayın Erdoğan da beni şaşırttı seçimden sonra, yalnız ekonomide değil dış politikada yaptığı bu dönüşleri de. Ama bunlar yetersiz. A B konusunda yapılanlar yetersiz. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler konusunda yapılanlar yetersiz. Ve maalesef tabii bu istikrar programının e, çok acımasız geçeceği ve insanımıza daha fazla azap çektireceği, yerel seçimlerde A K P'nin canını yakacağını da idrak etmiş değil Cumhurbaşkanı. Onu idrak etmesini bekleyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bir FÖŞ videosu daha izlediniz. Sizden bir ricam olacak. Ee, ben bildiğiniz gibi her gün video çeken bir insan değil. Bunu yapanlar var. E, hayranım onlara. Benim her gün söyleyecek bir sözüm yok ve gelirlerim de çok düşük. Ama YouTube'un sağladığı bir imkanla abonelik ücretleriyle izleyebileceğiz bir kanal, buna katıl ya da özel kanal diyoruz. Burada sanırım aylık abonelik beş liradan ya da on liradan başlıyor. Çok özür dilerim. Enflasyona göre her şey yeniden güncellenmiş olabilir. Emin değilim. Ona katılabilirsiniz. Orada da her hafta bir video çıkıyor. Ee, özel bir şey söylemiyorum ama daha kapsamlı ekonomik ve finansal analizler yapıyorum. Jeopolitik e, analizlere giriyorum. Özetle bu kanalda her zaman ekonomist olmayan e, vatandaşlarımızı bilgilendirmek amacıyla katıl kanalında daha uzmanlara, iş dünyasında ihtiyacı olanlara ve ekonomi finans öğrenmek isteyenlere hitap ediyorum. Eğer bütçeniz müsaitse veyahut da bu kanaldaki yayınları beğeniyorsanız daha fazlasını elde etmeniz için katıl kanalına katılmanızı rica ederim. Evet, New York'un kuzeyinden hepinize sevgiler sunuyorum.